Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugün sizlere M I U on iki nokta altı Android on bir ROM'undan bahsedeceğim. E, ROM'un ismi Hellas ROM arkadaşlar. Sol üstte gördüğünüz üzere M I U on iki nokta altı. E, siz de takdir edersiniz ki normalde Android on bir olarak e, piyasaya çıkarılan bütün ROM'ların hepsi A O S P ROM'lardır arkadaşlar. Hani gördüğünüz üzere zaten e, Android on bir olduğunu görüyorsunuz. A O S P ROM değil arkadaşlar bu. M I U on iki nokta altı adı altında çıkarılan M I U ROM arkadaşlar bu. Ee, az önce de görmüş olduğunuz gibi cihazın Note dokuz Pro Joyous. Ee, her cihaz için ayrıyeten bir firmware dosyası yapmışlar. Normalde çünkü e, söylemiş olduğum gibi Android on bir olan bütün ROM'lar A O S P ROM'lardır. Bu yeni çıktı arkadaşlar. Daha öncesinde bunun farklı versiyonları vardı. E, Fastboot modunu yüklememiz falan gerekiyordu ama bir türlü ROM yüklenmiyordu. Çok sıkıntı yaratıyordu vesaire falan. En sonunda T W R P yükleme şekline getirmişler. Ben size yükleme adımlarını şöyle izah edeyim arkadaşlar. Tabi imkanınız varsa S D kartınız veya O T G flash belleğiniz varsa temiz kurulum yapmanız taraftarıyım kesinlikle. Ama yoksa normal kurulum aşamalarını yapabilirsiniz. Normal kurulum aşamalarında arkadaşlar zaten forum içerisinde, konu içerisinde belirtiyorum. Ee, bunun haricinde yapmanız gereken tek şey ROM'u flashlayıp flashladıktan sonra cihazınız neyse, Cortana ise Cortana, Joyous ise Joyous veya farklı cihazlarsa hepsinin ayrı ayrı zaten ben e, firmware dosyalarını paylaşacağım. ROM'u flashladıktan sonra firmware dosyasını flashlıyorsunuz, reboot sistem yapıyorsunuz. Reboot sistem, reboot sistem yaptıktan sonra eğer cihazınızın açılma süresi biraz uzun sürerse korkmayın. E, çünkü sordum bunu yapımcısına. Çünkü benim cihazım yaklaşık bir on dakika falan sonra açıldı. Sebebini sordum. Ee, normalde Android on bir M I U ROM desteklemediği için tekrardan bunu kendileri içerisine include ettikleri için, yükledikleri için biraz yükleme işlemleri uzun sürüyormuş. Ee, deneyen bazı arkadaşlarım var. Hani yükleme aşamasında telefonu kapatıp tekrardan yeniden başlat yaparak işlemlerin daha çabuk yapıldığını beyan ettiler. Ama ben genelde tavsiye etmiyorum. Ya bir sorun oluşturmuyor da hani ben tavsiye etmiyorum. Normal bekleyin yani, yapacağınız çok bir işlem yok çünkü işlemleri bittikten sonra zaten cihazınız açılacaktır. Sadece biraz geç açılacak, hepsi bu. Diğer e, M I U ROM'lara nazaran ne gibi farklar var derseniz stabilite açısından daha stabil bir şekilde arkadaşlar. Gayet stabil, gayet akıcı bir şekilde çalışmakta. Zaten ROM'u yükledikten sonra ne demek istediğimi gayet anlayacağınızı düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.